Adadan kurtuluş başlıyor.
Evet canlar, bugün adada mahsur kaldık ve diğer arkadaşlarımızı bularak adadan kurtulacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun başlıyor canlar. Bak şu an bizim adada nasıl mahsur kaldığımızı mı oyatan biz miyiz yoksa?
Evet.
Ay arkadaşlarımız falan hep kaybolmuş ya.
Uçakla mı patladı?
Uçak böyle giderken piu patlamış ve her bir arkadaşımız farklı yerlere savrulmuş.
Ah neredeyim ben?
Biri de burada bana yardım et diyor. Ama ne yapacağız, hemen onu kurtaracağız. Bu bizim için kolay. Şuradan gideyim birazcık. Hemen yanımda neyi vardı biliyor musun?
Biz
Uçağa binerken kazmayla balta falan aldım yanıma.
<laughs> hemen de taş bulduk.
Ya dedim ki taşta var. Dedim ki uçak düşerse dedim, ıssız adada kalırsak dedim taşlarım yuvarlanmasın. Hemen dedim bir de balta aldım yanıma, hop.
Tabii. Azıcık da ağaç keseyim dedin.
Yani uçağa biniyorsan bunları alacaksın yanına. Lazım olabilir sonuçta.
Tabii düşersen belki hayatta kalırsın.
Tabii tabii dostum, yani böyle böyle şeylerden alacağım. Sonra dedim burada giderim kendim bir tane workshop yaparım dedim. Çalışma alanı yaparım dedim.
<laughs> Allah Allah. Garip.
Buraya biz kesin bir şeyler kuracağız canlar. Güzel de çok yavaş yapıyormuşum ya.
Evet ya, toz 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 toz. Tek başımıza ne yapalım?
Bildiğim böyle kendim dizayn ediyorum da burada ne yapacağım onu merak ediyorum. Güzel.
Çalışma alanı yap.
Kürek yaptım. Sonra dedim kürekle giderim buradan dedim birazcık ot.
Sebze meyve bir biçeriz, bir şeyler yaparız.
He, güzel. Ot topluyorum buradan.
Ot mu biçiyoruz?
Şu an bitti mi? Bir küreklik miydi o? Şimdi buna ne lazım? Arkadaşım bir alayım yanıma. Odun var mı odunum? 4 odunum daha varmış.
Varsa at.
Varmış. Kurdun mu köprüyü? Allah'ım her şeyi böyle ben şey mi yapacağım? Tek tek yapacağım işte. Direkt yapabilirsin yani.
Arkadaş. Arkadaş.
Sen de oradan yapsana, yardım etsene. Kurtardık.
O diyor ki burada ne var ki diyor. Hiçbir şey yok, ne yapayım ben diyor.
Oo. Sonuçta canlar bir arkadaşımız olduğuna göre thank you falan hiç gerek yok. You're welcome dostum, hiç gerek yok.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şu arkadaşımız diyor ki canlar bize hadi diyor gidelim diyor, malzeme falan toplayalım diyor. Belki diyor bot yaparız diyor. Hadi gel yardım et o zaman. Heh, yardım et.
Hadi gel köyümüze geri dönelim.
Aferin. Ne oldu?
Bir tane vurdu gitti.
Ne oldu? Bot yapacağız. Ya birlikte yapmayacağız mı? Adada bak birlikteyiz. İkimiz de buradayız. Gelsene bot yapsak ya birlikte.
Sen niye oturdun ki?
Oo, ben arkadaş buldum kendime dedim. Yine ben çalışıyorum. Ben ne anladım bu işten?
Ama sevinmiştik biz bot yaptık diye.
Burada ne yapacağım? Yine mi kürek yapacağım? Yapayım. Ben ne yapacağım? Sürekli böyle küreklerle şey mi yapacağım ya?
Kürek yapıyoruz, bir tane yer biçiyoruz.
He, buralara da bir şeyler yapabiliyorum. Bir daha kürek yapayım. Otları kaldırdıkça yeni şeyler çıkıyor.
Bir daha yapamıyorsun.
Yapamıyor muyum?
Onun dediğini yapmak zorundasın.
Bunu mu yapayım? Tamam. Canlar burada sanırım şey toplayacağız ya, odunlar. Anladım ya. Odunları toplayacağımız yer olmadığı için arkadaşımız yardım edemiyormuş bize. Günahını almışız. Şimdi diyor ki odunlar toplayacağımız yer yap diyor.
He, ondan.
Ben diyor giderim sana odun toplarım diyor bak.
Tamam kardeş, tamam, sağ ol.
Sen çok fedakar mısın aslında da kıymetini bilememişiz. Gideyim biraz taş alayım da sonra diğer tarafı da açayım. Şimdi bize odun toplayacak. Hiç durmadan sürekli odun toplayacak.
Ben odun toplarım, biz buradan kaçarız.
<laughs> Güzel canlar, ben de gideyim birazcık şey yapayım, taş kırayım.
<laughs>
Odun topluyor. Şimdi odunlar çıktığı zaman toplayacaksın değil mi? Yine oturmayacaksın.
Tabii. Bak kalktı hemen gidiyor.
Heh, kalk. Akıllı ya. Birkaç arkadaş daha bulsak biz otururuz.
Daha yeni de oturduydum falan gibi.
<laughs> Süper canlar, gidelim buradan tekrardan da kürek yapalım. Tamam sen toplamaya devam et dostum. Hiç önemli. Fazlasını alırız yanımıza.
Aynen.
Güzel, ben alayım buradan topladıklarını var. Biraz daha topladı sen.
Sen burada ne açacağız burayı?
Hiç bilmiyorum.
Otu çöpü kaldır dedi.
Otu tekrardan alalım. Buraya da taş toplama alanı yapıyoruz canlar.
Heh.
Süper.
Taş toplayacak arkadaşımız yok ki bizim.
Onu da buluruz. Şu anlık problem yok.
Nereden bulacağız?
Yardım et dostum. Hadi diyor çalışalım diyor. Birlikte çalışırsak diyor birlikten kuvvet doğar diyor. Bir elin nesi var diyor. İki elin sesi var diyor.
O kadar diyor.
O kadar diyor.
<laughs> Açık açık hepsini anlatmış bu kadar.
<laughs> Güzel dostum. Burada da şey toplayacağı alan kuralım buraya da.
Yaprak maprak.
Burada da canlar gidecek diğer taraflardan sanırım şey toplayacak. Böyle yaban mersini gibi, yaban böğürtleni gibi bir şeyler toplayacak.
Ot çöp.
Sen topla, ben de burada artık tekne yapayım kendime ya.
Artık gidelim değil mi buradan?
Yani gel dostum şunu yapalım birlikte. Daha fazla bir şey toplamaya gerek yok. Bir sürü de yer kurduk ama burada da yaşayamayız sonuçta.
Koş koş. Koş koş.
Bir şeyler yaparken gelip bir de yardım ediyor ya. Mükemmel canlar. Adaya düşeceksen böyle arkadaşla düşeceksin.
<laughs> Yoksa oturuyor zannetmiştik. Tüh tüh.
Aynen. Ha, sürekli bir şeyler mi yapacağım ben böyle?
Daha da bir daha. Daha gidemeden geri geldi.
Daha bir daha yapıyorum. Yani tekneyi tek seferde şey yapamıyoruz. Bitiremiyoruz. Sürekli yapıyoruz.
Tamam, sonra bir daha bir şey yapacaksın. Bak, bu ikinci doluyor.
Ama gelip yardım ediyor Allah'tan.
Evet. İkinci dolacak. Üçüncü için bir şey istiyor.
Oo, Allah'tan var ya, iyi odun toplamış. Dur taş alayım birazcık şuradan. Sen ne toplan? Böğürtlen de al yanımıza giderken uzun yollara falan çıkarsak onlar da yeriz.
Aynen. Kazana koy, kaynatalım onları.
Dur kazandan ben alırım dostum. Sen oraya bırak. O ben de dursun, güvende durur bunlar, merak etme.
Aynen, biz de ne yapacaksak.
<laughs> Gel şuna bir yardım et ya. 30 birim nedir canlar, böyle sürekli uğraşıyoruz.
Birazcık da sen uğraş.
Ama artık yeni alana gidiyoruz. Orada da bir arkadaş daha bulursak ikisi de çalışır. Öyle düşün.
Ya ama orayı da açacağız. Orada da çabalayacağız. Şurada kurulu düzenimiz vardı.
<laughs> Ne güzel böğürtlenimiz var. Taş topluyoruz, odun topluyoruz. Hadi gidelim.
Hadi.
Gel.
Nereye gidiyorsun kardeş?
Tamam şu an zaten 14 12 toplamam istiyormuşuz. 14 tane topladık. Hadi yola çıkalım dostum. Bin gidelim.
Gidiyoruz.
Oo diyor, yaşasın diyor, yaptık diyor sonunda diyor.
Harika.
Hadi diyor binip yeni yerlere yelken açalım diyor. Yeni diyor adalar bulalım diyor.
Hadi. Hadi gidelim buradan.
Güzel bindiler canlar. Hop. Kim sürecek? Ben sürüyorum sanırım.
Öyle nasıl gideceksiniz? Döner o.
Öyle dümdüz gidiyoruz. Köpek balıkları falan yemez inşallah bizi.
Döner o. Çarpıp düşmeyin bir yerlerde.
Güzel, yeni adaya geldik. Daha büyük adaya geldik.
Oo, bu evet biraz daha büyük bir ada.
Artık işin mantığını çözdüğümüz için canlar. He? Ne oldu?
Ne yapacağız şimdi burada?
Güzel canlar, artık yine çalışma alanları falan kuracağız. Sen otur tamam dostum. Ben şöyle kendime azıcık bir yer yapana kadar sen otur. Biraz da taş alayım buradan.
Aynen. Şurada toplama alanı yok diye sen biraz dinlen.
Aynen, toplama alanı yoksa hiç yardım etmiyor. Gel buraya yardım et, gel.
Diyor ki ne yapayım ne yapayım.
Kalk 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 hemen ben yapacağım, yoksa sen gelene kadar ben bitireceğim. Hemen diyor sana bir tane yardım edeyim diyor.
Hadi bir tane yardım edeyim.
<laughs> Buradan canlar kürek alalım. Kaç tane kürek? Bir tane mi ya? Mesela birkaç tane alsam ya.
Bir tane kürek yap.
Yo, 25 tane kürek yapmışım zaten. Güzel.
25 tane.
Yani 25 tane kürek yapmışım. Burayı geçebiliyorum şimdi.
Vay canına.
Küreğim bitti mi?
Aa, çimlerin arasında olan buldum.
Bu var ya, burada uyuyakalmış. Bu da farklı bir adaya düşmüş. Akıllılık yapmış, çimlerin kenarında uyuyakalmış.
<laughs>
Bunun ismi de Billy'ymiş canlar. Billy'yi kurtardık. Şimdi Billy'yi kurtaracağız. Sonra da Jilly'yi kurtaracağız.
Billy.
Wake up dostum, kalk.
Ah, ne oldu? Nereye düştük biz?
Canlar Billy uçakta uyuyakalmış. O sırada uçak bir anda düşmüş. Bir baktım ki diyor rüyadayım, adadayım diyor ama gerçekten düşmüş uçak. Oo, süper.
Oo.
Aç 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 aç. Ben her yeri açalım bundan.
Çok iyi.
Süper. Uçaktan düşerken kutu da düşmüş. İçinden de bir sürü şey çıkmış dostum.
Siz ne yapıyorsunuz? Sohbet mi ediyorsunuz orada?
Onlar şu an yapılacak bir iş olmadığı için takılıyor. Ben biraz buralar açayım canlar. Buralarda ne bulacağız bilmiyorum. Hop, burayı da açayım.
Evet, bir bak bakalım.
Kendimize burada devasa yerler kuracağız. Çok iyi ya.
Bura 30 kürek istiyor.
30 kürek istiyor çünkü kökler mökler var. Burası çok zor. Küreğim mi bitti? Ha gelsenize yardım etsenize ya.
Yok, küreğim var.
Burayı zor şey yapıyoruz. Gelin gelin hep birlikte kazalım.
30 kürek istiyor. Evet.
Hop gelin. Birlikten hakikaten kuvvet doğuyor. Çok hızlı oluyor.
Hı. Teşekkürler Süpermen.
Ben diyor geri gidip diyor biraz dinleneceğim diyor.
Tamam, siz biraz dinlenin. Biz şimdi şuralara birer ikişer.
<laughs> Yeni bir arkadaş daha bulsak ya, böyle kendimize kalabalık bir köy möy kuracağız adada.
Aynen, şu otun içinde başka yok mu? Kimse yok mu otlar?
Otun içinde de başka hiçbir şey çıkmadı.
Aynen ya. Hepsini boşa temizlemiş gibi hissettim.
Süper canlar, kendimize de böyle bir yer bulduk. Bu ne işe yarayacak bilmiyorum. Canlar buraya böyle plan kurduk arkadaşlarımızla birlikte. Kafa kafaya verdik dedik. Buralara böyle şimdilik yerleşelim dedik. Sonunda diğer arkadaşlarımızla birlikte buluşuruz dedik. Yani böyle gerçek bir köy gibi bir şey yapacağız.
Evet, burası artık bizim köyümüz.
Hadi hadi hep birlikte let's go diyor, bir gaz veriyor kız.
Hadi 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 başlayalım.
Bizi bir gönderiyorlar. Başta bir şey yapmıyorlar. Buradan bir levyem vardı, bir daha açayım. Başlangıçta 60 tane, hazırda bu veriyor. Çok güzel. Şimdi bir sürü tahta çıkacak içinden.
Woohoo, çok iyi.
Süper dostum. 10 tahtaya buraya köyümüzün böyle meydanına kuracağımız şeyi kuralım. Gelin.
Hadi gelin. Bak 15 oldu.
Ama var ya, ben zaten yarısına kadar getiriyorum.
12.
Onlar sonradan geliyor böyle. Vur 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 vur. <laughs>
11. Bitti. Tamam hadi. Çok iyi.
Kendimize yeni ev kurduk canlar. Süper.
Buraya gelin. Buraya gitmeyin.
Buraya da bir ev kuralım.
Gelin. <laughs> Gelin buraya koşun.
Ama görüyorsunuz değil mi? Yeni bir şey yapacağım yani. Gidip hemen oturmayın.
Ya diyorlar bizlik bir şey yok deyip buldukları ilk sandalyeye oturun.
Güzel canlar. Gidelim sonra da buraya böyle.
Ev yaptık.
Burada artık takılacağız belli bir süre. Buraya da böyle port kuracağız canlar. Çünkü burada balık malık bir şey oturamadılar <laughs> yazık ya.
Hadi. Kalkın kalkın.
Aman yeni oturmuştuk diyor, geri kalkıyorlar.
<laughs> Ne diyor, ne oluyor?
<laughs>
Neler yapıyorsun sen orada?
Balık balık tutacağız. Böyle kendimize büyük tekne falan kuracağız sanırım. Güzel teknesi de varmış buranın.
Evde kimse var mı?
Wow, beautiful. We did really good job. Biz diyor çok iyi işler yaptık dostum diyor.
Evet, çok güzel oldu. Ben de beğendim.
Güzel canlar, biraz önce bir büyü iksiri gibi bir şey bulduk. Tipimizi değiştirdik. Baksana tipim aşırı güzel oldu.
Üstümüzdekini çıkarttık ya.
Yani bir rahatladık.
Kabanla çalışılır mı?
Ama biz biraz önce erkek miydik?
Ay, kabanla çalışmak istemiştik biz.
Öyle mi?
Abi düdüğümüz var artık.
Süper canlar, yeni bir yere geldik. Ne oldu anlamadım. Wake up falan. Oyunda ilginç şeyler oluyor. O kadar çok konuşuyorlar ki yani ne konuştuklarını bir süre sonra şey yapıyorsun. Botumuz kırıldı diyor. Bizim diyor botumuz kırıldı diyor. Bak burada botumuz kırılmış. Şimdi gidip herhalde botu falan tamir edeceğiz de buraları komple açmam gerekiyor.
Ya biraz önce biz köyde değil miydik?
Onu diyor bizim tamir etmemiz lazım.
Buraya nasıl ışınlandık?
Herhalde bota bindik oradayken geldik.
Ya karşıda bir arkadaş var oturuyor falan.
Yeni diyor bir arkadaş falan daha bulduk diyor. Billy nerede? Lili burada, Billy kayıp.
Biri öbür adada mı kaldı?
Billy herhalde öbür adada kaldı. Burada şimdi canlar tekrardan çalışma alanı yapacağız. Kürek yapacağız. Botları temizleyeceğiz. Adaları geçeceğiz. Böyle böyle kurtulacağız da çok uzun sürecek. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Huhu.